Maskenizi, sosyal mesafenizi korumaya dikkat edin. Çok fazla köy meydanında da kalabalığa girmeyin. Gerekmedikçe Aksaray merkeze gitmeyin.
Köy köy gezdiler, çiftçiyi bilgilendirdiler. Aksaray'da Vali Hamza Aydoğdu tarafından başlatılan Devlet, Millet El Ele, Virüsle Mücadele çalışmaları kapsamında kent genelinde etkin bir mücadele yürütülüyor.
Biz virüs denetlemesi yapıyoruz abla. Kurallara dikkat ediyorsunuz. Sosyal mesafe, hijyen. Çocuklara da çok dikkat edin.
Aksaray Ziraat Odası Başkanlığı'nda görevli ziraat mühendisleri koronavirüs denetimleri kapsamında köy köy gezerek üreticileri bilgilendiriyor.
Dünyayı saran bu Covid ile ilgili de e, ilimizde son günlerde Covid'in yüksek olduğundan dolayı e, ziraat mühendislerimiz, ekibimiz Covid ile ilgili hem bilgilendirme yapıyor, hem maske dağıtıyor, hem de denetim yapıyor. H E S kodunu denetliyor.
Üretimin durmaması gerektiğini ifade eden Ziraat Odası Başkanı Emin Koçak, üreticilere uyarılarda bulundu. Aralıksız süren denetimlerden köy halkı ve çiftçiler de oldukça memnun.
Tarımın durma, durmaması lazım. E, durmaması için de üreticilerimizi elimizden geldiği kadar bilgilendirmeye çalışıyoruz. E, ben burada üreticilerimize özellikle şunu rica etmek istiyorum. İşimiz olmadığı müddetçe Aksaray'a kesinlikle gelmeyelim. İşimiz olduğunda da bir kişi gelelim, nokta atışı işimizin olduğu yerde işimizi görelim, gidelim. Tarımın durmaması lazım. Ülkemizi, insanlığı doyurabilmek için.
İnşallah uyuyorsunuz. Maske, sosyal mesafe zaten var. H E S kodlarınızı biliyor musunuz?